İyi günler arkadaşlar. Bugün Spor Bilimleri Fakültesi'nde ki beden eğitimi dersi için girdiğim sınıflara uzaktan eğitim amaçlı yapacağım derse başlıyorum. Spor bilimleriyle ilgili kavramlar ve sporun tarihsel gelişimi konumuz. Spor, dünya faaliyetleri <clears throat> dünyada farklı kültürler, farklı dilleri ve insanları bir araya getiren önemli bir olgudur arkadaşlar. Spor bilimlerinin öğrenilmesi ve öğretilmesi spor bilimlerini oluşturan kavramların bilinmesiyle başlar arkadaşlar. Spor bilimleriyle ilgili temel kavramlar iyi anlaşılmadıkça ve kavramların temelleriyle olan ilişkileri sağlam bir temele oturtmadıkça spor ile ilgili görüş üretmek mümkün değildir. Spor kavramının anlaşılabilmesi için öncelikle beden eğitimi ve hareket kavramının iyi bilinmesi gerekmektedir. Beden eğitimi kavramını açmaya çalışırsak, çağımızda devamlı olarak değişen ve gelişen olaylar ve teknoloji bireyler üzerinde olumlu olumsuz etkiler oluşturmaya başlamıştır. Eğitimin buradaki işlevi toplum üzerindeki bu etkiyi karşı nitelikli insan gücü yetiştirmektir. Nitelikli insan gücünde fiziksel, zihinsel, duygusal ve sosyal yönden sağlıklı olmayı gerektirir. Bu da eğitim süreci içerisinde beden eğitiminin rolünü ortaya koymaktadır. Gerçek anlamda beyin ve vücudun fonksiyonları bağımsız düşünülemeyeceğinden tek başına bir fiziksel sağlamlık da düşünülemez. Fiziksel uygunluk bireyi sadece bir beden olarak değil, zihinsel, duygusal ve sosyal bir bütün olarak ele alır. Bir hareketi yapabilmek için kasların gelişmiş olması ve sinir sisteminin mükemmel işlemesi yetmemekte. Bireyin hareketi doğru ve çabuk algılayabilmesi, anlamlandırabilmesi, düşünsel olarak geliştirebilmesi de önem kazanmaktadır. Beden eğitimi etkinlikleri düzenli olarak yapıldığında fiziksel uygunluğun, kalp dolaşım sistemi dayanıklılığının, fiziksel kapasite ve sportif etkinliklerin iyi yapılabilmesi gibi özelliklerin gelişmesi hedeflenmektedir. Bu bağlamda beden eğitimi insanın büyümesi, gelişmesiyle bedensel gelişimler arasındaki ilişkiyi açıklamaktadır. Özellikle dokuların, organların ve kemiklerin sağlıklı büyümesi için önemli bir fizyolojik olgudur. Amerika Ulusal Beden Eğitimi ve Spor Birliği'ne göre beden eğitimi çocuk ve yetişmekte olan gençlerin bilişsel, sosyal ve fiziksel gereksinimelerini karşılamak için hazırlanmış bireysel ve grup içerisindeki hareket yaşantılarını kapsayan bir etkinliktir arkadaşlar.
Gene Amerika Ulusal Beden Eğitimi ve Spor Birliği'ne göre beden eğitimi alan bireyin kazanacağı davranışları aşağıdaki gibi sıralayabiliriz. Beden eğitimi alan bireyler çeşitli fiziksel etkinlikleri gerçekleştirmek için zorunlu becerileri öğrenecek. Beden eğitimi alan birey fiziksel devamlılığın farkında olma duygusunu geliştirecek. Beden eğitimi alan birey hareketsel olan ve olmayan ve ustalık içeren becerileri geliştirecek. Beden eğitimi alan birey hareket, dans, oyunlar ve sporda hareketsel olan ve ustalık içeren becerileri birleştirecek. Beden eğitimi alan birey düzenli fiziksel etkinliğin yararlarını anlayacak ve sağlıklı olma anlayışını geliştirecek. Beden eğitimi alan birey sağlıklı ve sağlıklı olma alanlarında bilinçli bir tüketici olacak, dinlenme becerisini ve güven duygusunu geliştirecek, vücut yapısını ve genel işlevini kavrayacak, hareket, dans ve oyunlardaki kuralları değerlendirmeyi, uygulamayı ve kuralları kavrayacak, estetiği ve hareketin yaratıcı niteliklerini takdir edecek, kendine güveni ve içsel kişilik becerilerini geliştirecektir arkadaşlar. Özellikle çocukluk ve gençlik dönemlerinde bireylerin gelişimine önemli katkılarda bulunan beden eğitiminin tanımı konu uzmanlarınca farklı biçimde yapılmaktadır. Örneğin West ve Butcher'a göre beden eğitimi fiziksel etkinliklerin kullanıldığı eğitimsel bir süreç olduğu kadar bireyin gereksinim duyduğu tutum, bilgi ve becerilerin optimal düzeyde gelişmesine de katkı bulunan bir süreçtir. Pangrazi ve Dauter 1992'de beden eğitimini çocukların bütün olarak büyüme ve gelişmesine hareket deneyimleri aracılığıyla katkıda bulunan genel eğitim programlarının bir parçası olarak tanımlamaktadır. Bu tanımlamalardan anlaşıldığı gibi beden eğitimi bireyin fiziksel, duygusal, sosyal ve bilişsel yönlerden gelişmesini sağlayan etkinlikler toplamıdır. Bu anlamda beden eğitimi sadece bireyin bir bütün olarak <clears throat> gelişmesine değil, aynı zamanda gelişmesine şey değil, aynı zamanda bireyin oluşturduğu ve içinde yaşadığı toplumun gelişmesine de katkı sağlamaktadır arkadaşlar. İkinci konumuz aktif yaşam. Çocuklara bilgi, beceri, davranış, hareket ve aktif bir yaşam tarzına sahip olma isteği kazandırmak ve geliştirmek için yardım etmeyi amaçlar.
Beden eğitimi ve spor eğitiminin önemli amaçlarından biri de <clears throat> çocukları aktif bir yaşam tarzı geliştirmeye doğru eğitmektir. Çocuklar sadece öğretmen eğitim verdiği zaman değil, normal yaşam tarzının bir parçası olarak bir aktif olmalıdırlar. Aktif yaşam fiziksel etkinliklere katılım ile gerçekleşir. Çağdaş eğitim çocukların bir potansiyellerini geliştirmeleri üzerine odaklanmıştır. Eğitimciler sadece çocukların okul yılları boyunca büyüyüp gelişmelerini değil, aynı zamanda serbest saatlerinde ve okul yılları sonrasında aktif bir yaşam tarzı gereken alışkanlıkları, becerileri ve bilgiyi geliştirmelerini arzulamaktadırlar. Geniş <clears throat> çağdaş eğitim anlayışı insanın bilişsel, duyuşsal, fiziksel ve sosyal yapılarıyla dengeli birer bütün olarak en uygun ve ileri düzeyde yetiştirmelerini amaçlar. Bu amaçla insanın bu özelliklerinin geliştirilmesinde beden eğitimi ve spor önemli bir yere sahiptir. Çocukların doğasında hareket etme isteği vardır. Öğretmenler ve spor eğitimcileri bu konuda hareket etme isteğine dikkat etmeli ve çocukları aktif bir yaşama sürükleyecek etkinlikler düzenlemelidirler. Okul yıllarında çocukların fiziksel düzeyinin gelişmediği görülmektedir. Bilgisayar başında geçen saatler, uzun süre televizyon seyretme, fiziksel etkinliklere katılmama, okul dışında oyun imkanının azalması gibi sosyal etkenler çocukların hareketsiz bir yaşam içerisine girmesinin temel nedenlerindendir. <clears throat> Okul tüm bu olumsuzlukları silmek konusunda yeterli değildir. İyi hazırlanmış beden eğitimi ve spor programları bu olumsuzlukları silmede önemli bir katkıya sahiptir. Uygun çevresel koşulların sağlanması ile çocuklar aktif bir yaşam stili için gerekli olan niteliklere sahip olabilir. Çocuklar aktif bir yaşam stili için gereken beceriye sahip olmalıdır. Çünkü bu becerilere sahip olmadan başarı olamaz arkadaşlar. Fiziksel olarak aktif bir yaşam biçimini benimsemiş olan kişilerde hastalıklara karşı yakalanma olasılığının hareketsiz bir yaşam tarzını benimsemiş olan kişilere göre daha az olduğu yapılan araştırmalar sonucunda belirlenmiştir. Fiziksel olarak aktif bir yaşam biçimini sürdüren kişilerin kansere yakalanma olasılığının hareketsizlere göre daha az olduğu bildirildi. Japonya Sağlık Bakanlığı'nın önderliğinde yapılan bir araştırma çok aktif bir hayat süren erkeklerde kansere yakalanma olasılığının hareketsiz erkeklere oranla %13 azaldığı, azaldığını, kadınlarda bu oranın %16 olarak saptandığını gösterdi. Sonuçlar American Journal of Epidemiology dergisinde yayınlanan araştırma kapsamında Japonya'nın 9 bölgesinde yaşları 45 ila 74 olan yaklaşık 80 bin kadın ve erkeğin incelendiği belirtildi. Bu kişilerin oturarak, yürüyerek, ayakta durarak, uyuyarak ve egzersiz yaparak geçirdikleri zamanlar belirlenen metabolizma hızlarına göre 4 gruba ayrıldığı, özellikle düzenli olarak egzersiz yapan ve aktif bir yaşam biçimi sürdüren Japon kadınlar arasında kansere yakalanma olasılığının azalmanın çarpıcı olduğu gözlendi. Teknoloji gelişmesi sonucu aktif yaşam süren insanların hareketsiz bir yaşam süreci içerisinde girmesi günümüzde oldukça fazla rastlanan ve çağımızın sorunu olarak görünen kalp damar hastalıklarının yüksek tansiyon, yüksek kolesterol, osteoporoz gibi bazı sağlık sorunlarının ortaya çıkmasına neden olmuştur. Günümüzde ise hareket etmeye ve aktif bir yaşam sürmeye olan ihtiyaç daha da artmıştır. Bu kadar önemli bir beden eğitimi ve spor kavramı birçok farklı beceriler içermektedir. Bu becerilerin çocukluk yıllarında etkin bir şekilde öğrenilmesini ilerleyen yıllardaki aktif yaşam trendini belirleyecektir. Bizim amacımızın çocukların okul öncesi dönemlerden başlayarak ilköğretim yılları boyunca pozitif ve aktif yaşam stili benimsemelerini geliştirmektir. Çocuklar iyi bir görüntüye sahip olmak için egzersizin önemli olduğunu anlamalıdırlar. Çocuğun yaşam tarzının bu yönde değişmesi sonucu çocuk hem beslenme alışkanlıklarını değiştirir hem diğer sağlık faktörlerini uygulamaya başlar ki bu da çocuğun pozitif ve sağlıklı yaşama doğru ilerlemesini sağlar arkadaşlar. Fiziksel aktivite ve aktif yaşam için çocukların, gençlerin ve yaşlıların spor yapmalarına olanak sağlayacak çevreler ve ortam yaratılmalıdır. Hareket eğitimi. Yaşam demek hareket içerisinde olmak demektir. Piaget'e göre birçok çocuk için yaşamak bir şeyler yapmak, hareket içerisinde olmak demektir. Hangi ortamlarda olursa olsun, ister asfalt ister doğaya yakın bir çevrede olsunlar, sağlıklı ve uyumlu bir gelişmenin ön şartı çocuğun vücudu ve hareketleri konusunda bilinçlenmesidir.
Motor hareketlerinin öğrenilmesi ve bu konuda çocuğun küçük yaşta bilgilendirilmesi onun hareket kabiliyetini geliştirmede etkili olacaktır. Çocuklar genelde hareket etmekten zevk alırlar. Hareket sayesinde dünyayı keşfederler. Kendisini ve başkalarını tanımayı öğrenirler. Ancak günümüzde çocukların hareket kabiliyetlerini geliştirebilmek ancak gün geçtikçe sınırlanmaktadır. Okul çocukları için güven içinde hareket edebilecek tek ortamdır. Hareket, vücudun herhangi bir bölümündeki gözle görülür değişim pozisyonunu, vücudun konum değiştirmesidir. Başka bir deyişle hareket, bir kişiye ya da belirli bir noktaya göre yer değiştirmek olarak tanımlanabilir. Hareket eğitimcileri hareket kavramlarını organize olmuş hareket serisi olarak tanımlamaktadırlar. Yukarıda yer alan tanımlardan da anlaşılabileceği gibi hareket günlük hayatımızın temel bir parçasıdır. Bir çocuk herhangi bir yere hareket etmek istediğinde çocuğun hareketi başarması için birçok yol vardır. Burada önemli olan çocuğu doğru davranışlarını göstermek değil, onun farklı hareket yollarını algılamasını sağlamaktır. Hareket eğitiminin kavramının birçok şekilde tanımını yapılmıştır. Hareket eğitimi uygulama, oyun, spor, atletizm, yüzme, jimnastik, dans kullanımlarını ve bunların anlamlarını araştırmaya, bunların birbirlerine veya gruplara olan etkilerini anlamaya çalışan akademik bir disiplindir. Hareket eğitimi çocuğun paylaşmayı, duygularını ifade etmeyi, kişisel amaçlar belirlemeyi ve özgürce hareket etmeyi öğrenmesi için fırsatlar yaratır. Bir başka tanımda hareket eğitimi günlük yaşama değer veren ve yaşamla bütünleşmeyi fiziksel etkinliğe odaklanan aktif yaşamı anlatır. Hareket eğitimi, hareket keşfedilmesi ve üretilmesi olarak tanımlanır. Etkili ve elverişli hareket etmek için bilişsel becerilerin gelişmesine yönelik oyunlar öğrenmede önemli bir yere sahiptir. Hareket eğitiminin bilinçli bir şekilde uygulanması motor becerilerinin öğrenilmesine yardımcı olur. Bu bilgilerin ışığında çocuklar etkili bir şekilde ve farklı çevresel durumlarında nasıl hareket edebileceklerini ve tepkilerini nasıl kullanabileceklerini öğrenirler. Yaşantıya dönüştürülen Bu etkinlikler çocuğun nasıl etkili eğitim hareket ettiğini, güvenli ve verimli hareketlerini nasıl yaptığının anlaşılmasına olanak sağlar. <clears throat> Böylece hareket eğitimi ve eğitimi çocuklara uygun sosyal etkileşimini cesaretlendiren bir şekilde yürütmektedir. Çeşitli hareket etkinliklerini içeren iyi bir hareket eğitimi programı çocukların tüm gelişimlerine hayati bir önem taşır. Bu yaşlarda oyun şeklinde basit koşular ve atlayışlar yapan bir çocuk bunu yavaş yavaş geliştirecek, aynı yaştaki daha önce atlayış yapmamış bir çocuktan daha ileri seviyede olacaktır. Böylece çocuk bir şeyleri algılarken kendi ihtiyaçlarından da farkına varacaktır. Algısal yetenekler öğrenilebilen yeteneklerdir. Hareket etmek için algılamak, algılamak için de hareket etmek ve yer değiştirmek gerekir. Algısal bilgilerle harekete ilişkin bilgilerin uyumu çocukta uzaysal algının gelişimi için gereklidir. Bu nedenle hareket eğitimi içerisinde verilecek olan etkinlik çeşitli çocuğun bilişsel becerilerinin gelişimi üzerindeki önemli bir etkiye sahiptir. Hareket etmeyi öğrenebilmek için serbestçe hareket etmek ve daha önce kendi alanını sonra diğer hareket alanlarını tanımak zorundadır. Hareket alanlarını etkili kullanabilen çocuk tüm yönlerde ve düzeylerde düşük, orta, düşük, lokomotor, lokomotor olmayan, manipülatif ve denge becerilerini yapabilecek ve kendi vücut kapasitesini tanıyabilecektir. Gerçekte lokomotor ve lokomotor olmayan, manipülatif ve denge gibi hareket çeşitlerinin geliştirilmesine yönelik olarak hazırlanan nitelikli programlar çocukların hareketlerini ve hareket verimliliğini artıracaktır. Hareket ve hareket verimliliğini anlamak için yararlı bir kaynak olan hareketle temel hareket becerileri. Temel hareket becerileri. Temel hareket becerileri insanların hayatlarında ve gelecekte kullanabilecekleri niteliklerdir. Bu temel haber becerileri, lokomotor becerileri, non-lokomotor becerileri, manipülatif beceriler ve dengedir. Lokomotor beceriler. Çocuklar okula başlamadan önce Gelişmiş olmamak şartıyla yürüyebilirler. Koşabilirler ve sıçrayabilirler. Eğer çocuk iyi bir koşucu musun diye sorarsak cevap evet olacaktır. Gerçekten de çocuklar yeteneklerini daha iyi olarak düşünürler ve daha büyüklerle yarışmaya çalışırlar. Yarışmayı kaybettikleri zaman da şaşırırlar. Lokomotor beceriler. Vücudun zemindeki belirli bir noktadan bir başka yere doğru hareketidir. Büyük kas becerileri denge, kararlılık becerileri ile birlikte gelişir. Lokomotor becerilerinin etkili formatını da geçmeden önce denge becerilerinin temel yönlerini üzerinde ustalaşmak gerekir. Lokomotor yürüme, koşma, atlama, sıçrama, uçma, sekme, tırmanma, kayma, sürünme gibi işlemlerdir. Non-lokomotor beceriler bireyin bulunduğu zemin üzerinde dengesini yer çekimine karşı koruma yeteneğidir. Yani, denge, kararlılık insan hareketlerinin temel formudur. Bütün etkili hareketlerin temelidir. Hem lokomotor hem de manipülatif becerilerin içine yayılır. Non lokomotor beceriler şunlardır. Eğilmek, bükülmek, sallanmak, dönmek, simetrik, asimetrik şekildedir. Bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugünkü dersimizin sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki dersimizde görüşmek